Birden başka ortak bölen olmayan iki doğal sayı aralarında asal sayılar denir. Aşağıda farklı renkte olan üçgen ve dörtgen biçimindeki altı kart gösterilmiştir. Üçgen biçimde kartlara ilk ikinin ardışık doğal sayı kuvvetleri, buraya dikkat edelim. Küçükten büyüğe doğru ve her katta bir sayı olacak şekilde soldan sağa sırasıyla yazılıyor. Dörtgen biçimindeki kartlar ise benzer şekilde üçün ardışık pozitif tam sayı kuvvetleri yazılıyor. Ardından kartlardan ikisi seçiliyor ve bu iki kartta yazan sayıların aralarında asal olduğu görülüyor. Buna göre seçilen iki kart aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi kartlardan biri üçgen, biri dörtgen olduğunda kesinlikle aralarında asal olacaktır. Çünkü üçgenler ikinin kuvveti, dörtgenler dördün, üçün kuvvetiydi. Bunların ortak bir asal çarpanın olması e, mümkün değil. Dolayısıyla bunlar aralarında asaldır. Bu durumda A ve B'yi elemiş oluyoruz. Şimdi ikisi aynı olduğunda ortak asal çarpan olma ihtimali yüksek ama ikinin ardışık doğal sayı kuvvetleri dediği için ben iki üzeri sıfırdan başlayabilirim. iki üzeri bir ve iki üzeri iki şeklinde gider. iki üzeri sıfır bir olduğuna göre, iki üzeri bir iki olduğuna göre bir ile iki aralarında asal olabilir. Çünkü bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. Bu durumda C'yi elemiş oluyoruz. Şimdi dörtgenlere yazılan sayılar üçün pozitif tam sayı kuvvetleri olduğu için en az üç üzeri bir, üç üzeri iki ve üç üzeri üç şeklinde gidebilirim. Bu durumda üç ile üçün küpü olan yirmi yedi aralarında asal olmayacaktır. Çünkü her ikisi üçe bölünmüş oluyor. Bu durumda D şıkkı olamaz arkadaşlar.